Neler söyledim bir de.
Zeynep.
Halil her şeyi senin için yaptı.
Zeynep.
Baş başa konuşmalarımızın başka bir sebebi yoktu.
Müsait misin? Gelebilir miyim?
Sana her zaman müsaitim.
Ona gerçekten bir özür borçluyum.
Boynunu kaşıdığına göre meselemiz biraz gergin.
Sen Halil Fırat'ı kıskanıyorsun.
Zeynep'in çok güzel bir kalbi var. Dediğin gibi çok gerçek. Hayat kısa, geç kalmamak gerek.
Zaman artık bizim için aksın istiyorum. Ne yaşanılacaksa şimdi yaşanılacak. Her şey için özür dilerim.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.